Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Elif. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında Instagram nasıl takipçi artırabileceğini sizlere göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar sizlere bedava bir şekilde Instagram takipçi hilesi ve Instagram beğeni hilesini bugün sizlere göstereyim. Siz de açıklama kısmından dediğim gibi takip fana bakabilirsiniz. Dediğimiz gibi sitemiz takip fan. Arkadaşlar geldiğimizde Instagram paketlerine göz at derseniz, eğer siz uğraşmak istemiyorsanız burada gerçekten makul fiyatlara Instagram takipçi ve Instagram beğeniler var. İşte kredi kartıyla satın al diyerek ödeme sayfasına geçebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben bugün sizlere ücretsiz almayı göstereceğim. Instagram ile giriş yap diyoruz. Ardından buraya arkadaşlar yeni açtığımız hesabı giriyorum ben. Siz de arkadaşlar yan hesabınızdan giriş yapın. Zaten ana hesabınıza da takipçi sorunsuz bir şekilde yollayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ben bir buraya gireyim arkadaşlar. Şöyle abi girdik. 315 takipçi kredisi verdi. Gayet güzel. 70 beğeni ve TikTok falan da bir sürü kredi verdi. Bedava bir şekilde hiçbir şey yatırmadık. Buraya arkadaşlar bakın dediğim gibi kullanıcı adı istiyor. Siz rastgele bir hesaptan girip ana hesabınıza yollayabiliyorsunuz. Böyle 315 dediği için ben de 315 tane bakın gönderilmeye başladı. Bu şekilde Instagram'a geçişimi sağladım. 2270. Bir çektim F5'i, bakın 2272 oldu. Birazcık daha bekleyelim arkadaşlar. Şöyle gelmeye devam etsin. Ben o sırada F5 çekiyorum ki sizlere anında göstereyim diye. Bakın videoyu da kesmiyorum bir şekilde. Şimdi biraz bekleyelim abi şöyle hatta. Bak hala çekiyorum. Ve abi 2273 olmuş. Bakın şöyle F5'imi çekeyim bir daha göstereyim. Arkadaşlar yavaş yavaş gelmeye başladı. Siz dediğim gibi açıklama kısmından takip bana bakabilirsiniz. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Diyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.